Götürüyoruz şimdi sizleri.
İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirimizin akabinde bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler.
Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor. Fatma Sevim Baltacı partisinin İstanbul İl Başkanlığı önünde trafik kazası geçirdi. Yaralı olarak Ok Meydanı Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Baltacı tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı değerli izleyenler.
Dördüncü tekbirden sonra selam vererek namazlarımızı nihayete erdirmiş olacağız. Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı. Şu anda cenaze namazı kılınıyor Baltacı'nın.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Siyasi hayatına, evet, cenaze namazı kılınıyor. Kulak verelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Evet değerli izleyenler, AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı için şu sıralarda İstanbul Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenleniyor.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Biraz önce cenaze namazı kılındı. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katılıyor.
Allahu Ekber.
Fatma Sevim Baltacı Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı önünde trafik kazası geçirdi. Yaralı olarak Ok Meydanı Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Baltacı tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamadı.
Allahu Ekber.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı değerli izleyenler. Şimdi cenaze törenini ekranlarınıza getiriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Erdoğan da cenaze törenine katılıyor.
Allahu Ekber.
O görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Esselamu Aleyküm
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı.
Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu. Fatih Camii'ndeki cenaze namazının ardından dakikalar sonra toprağa verilecek.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan da cenaze törenine katılıyor değerli izleyenler.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in.
O görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen yanında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u görüyoruz.
Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belligna Ramazan.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'u da görüyoruz.
Sadaka Resulullah.
O anları canlı olarak ekranlarınıza getiriyoruz.
Cenab-ı Hak eda etmiş olduğumuz ikindi namazını yüce katında kabul eylesin.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı ve dün akşam partisinin İstanbul İl Başkanlığı önünde bir trafik kazası geçirdi.
Son vazifelerinde bulunduğumuz merhume Fatma Sevim Baltacı hanımefendi kardeşimize ve Sabriye hanımefendi validemize Rabbim rahmet eylesin.
Hayatını maalesef kaybetti. Siyasi hayatına 2015 yılında Fatih İlçe Kadın Kolları'nda başlamıştı.
Allahü Teala bu yolculukta kendilerine kolaylık nasip eylesin. Geride bırakmış olduğu aile efradına, acıyı paylaşan sevenlere, dostlara, taziyede bulunan hepimize Rabbim sabır, rıza, teslimiyet, hepimize de hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin.
Değerli izleyenler, şu anda Fatma Sevim Baltacı için İstanbul Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenleniyor. Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen yanında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u görüyoruz.
Muhterem hazirun, kıymetli kardeşlerim, iki cenazemiz bugün hepimizin önünde.
Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum'u görüyoruz.
Sessiz hatibi olarak kendilerini uğurlamaya gelenlere aslında büyük bir manayı haykırıyorlar.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı. Siyasi hayatına da 2015 yılında Fatih İlçe Kadın Kolları'nda başlamıştı efendim.
Her ayrılık acıdır.
Cenaze törenine parti teşkilatından da çok sayıda kişi katılıyor.
Her veda hüzünlüdür. Her musibet acısıyla beraber gelirken ama sabrı ve rızanın içerisinde de büyük bir sırrı, büyük bir huzuru, büyük bir de ahirette saadeti getirecek.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun da cenaze töreninde değerli izleyenler. Aynı zamanda ilçe belediye başkanları, İstanbul Valisi, parti teşkilatından çok sayıda kişi şu anda cenaze törenine katılıyor.
Bugün iki cenazemiz, Sabriye hanımefendi validemiz, 95 yaşında bir hanımefendi validemiz, Fatih'imizde yaşamış, Sultan Fatih'e yıllarca komşuluk etmiş hanımefendi validemiz.
İstanbul Fatih Camii'nde düzenleniyor bu cenaze töreni. Fatma Sevim Baltacı Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı önünde maalesef bir trafik kazası geçirdi ve tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı değerli izleyenler.
Ve Fatma Sevim hanımefendi kardeşimiz 40 yaşında. Büyük bir gayretle çalışmış olduğu vazifesinde dün vakti, gece vaktiyle yine o aşkla gitmiş olduğu, hizmetinde bulunmuş olduğu yerde elin bir kaza ile aramızdan ayrılıyor.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı ve siyasi hayatına 2015 yılında Fatih İlçe Kadın Kolları'nda başlamıştı. AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu değerli izleyenler Baltacı.
Hüzünlüyüz, acılıyız. Acıyı paylaşma üzere hepimiz buradayız. Ama imanımız her şeyden büyük.
O cenaze törenini an be an ekranlarınıza getiriyoruz.
Teslimiyetimiz hepsinden ziyade olacak ki Allah'ın rızası da üzerimize tecelli edecek.
Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor. Aynı zamanda Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Parti teşkilatından çok sayıda isim, AK Parti İlçe Belediye Başkanları, İstanbul Valisi, Ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da cenaze törenine katıldığını söyleyebiliriz.
Cenab-ı Hak ve lenebluvennekum bir şey, bir şeyle mutlaka ben sizi denerim, imtihan ederim, sınarım buyuruyor. Bunu gizli tutmadı, beyan etti. Bugün de Fatma Sevim hanımefendi kardeşimizin Sevenleri bu acıyla imtihanın içerisinde. Ama sabredilirse, rıza gösterilirse Allahu Teala büyük mükafatlarını beyan ediyor.
Cenaze töreni şu anda düzenleniyor değerli izleyenler.
اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ ve inna ileyhi raciun.
Cenaze namazı biraz önce kılındı. Fatma Sevim Baltacı
O kullarım üzerine herhangi bir musibet, üzüntü, keder, bir ayrılık, bir acı onlara eriştiğinde o kullarım ancak şöyle derler, Allah buyuruyor.
İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu ve maalesef partisinin İstanbul İl Başkanlığı önünde elin bir trafik kazası geçirdi.
Biz Allah'a aitiz. Onun mülkünde onun kullarıyız.
Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Ondan geldik, ona döndürüleceğiz.
Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı efendim.
Bu teslimiyet üzere inşallah kendilerini Rahman'ın huzuruna uğurlayacak.
Şu anda Fatma Sevim Baltacı için İstanbul Fatih Camii'nde bir cenaze töreni düzenleniyor.
Bu sabrın da mükafatını Allah'tan dileyeceğiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oğlu İbrahim'i kabre koyarken gözünden yaş aktı, hüzünlendi.
Törene Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor. Aynı zamanda törene İletişim Başkanı Fahrettin Altun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum,
Ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah, siz de mi ağlıyorsunuz? Rahmet Peygamberinin gözünden yaşlar süzülünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyu soran ashabına dedi ki kalp hüzünlenir, göz yaşarır, ben de bir insanım, ben de bir beşerim, ancak şu ağızdan Allah'a isyana dayalı bir söz işitmeyeceksiniz.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, parti teşkilatlarından çok sayıda kişi, ilçe belediye başkanları, İstanbul Valisi, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da katılıyor. O cenaze törenini an be an ekranlarınıza getiriyoruz değerli izleyenler.
Devamında da buyurdular ki Ya Rabbi, yaşadığımız bu musibetin ecrini, mükafatını bize nasip eyle duasıyla acı günlerde, hüzünlü günlerde nasıl bir irade ortaya koymamız gerektiğini Allah'ın Resulü bize öğretmiş oldu.
Evet, Fatma Sevim Baltacı 43 yaşındaydı ve AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu. Dün maalesef partisinin İstanbul İl Başkanlığı önünde elin bir trafik kazası geçirdi.
Bugün aynı duruşla duracak, istikameti bozmadan, gayretten geri kalmadan Allah'ın rızası doğrultusunda yaşayacak, hüzünlerde de sahibine teslim olacak.
Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı değerli izleyenler. Şu anda Fatma Sevim Baltacı için İstanbul Fatih Camii'nde bir cenaze töreni düzenleniyor.
Kim gibi? Yunus Emre gibi. Hoştur bana senden gelen, yahut gül yahut diken, yahut hilkat yahut kefen, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Cenaze törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hemen yanında Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u görüyoruz.
Gelse celalinden cefa ya da cemalinden vefa, ikisi de gönle safa, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
Törene aynı zamanda AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum katılıyor. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, ilçe belediye başkanları,
Aşık Yunus sana kuldur, İster yaşat, ister öldür, ister ağlat, ister güldür, kahrın da hoş, lütfun da hoş.
evet, parti teşkilatından çok sayıda kişi katılıyor. Muhabir arkadaşımız Semih Çalışkan da cenaze törenini takip ediyor.
Bu teslimiyeti Cenab-ı Hak hayatın her alanında ortaya koymayı.
Semih, sözü hemen sana bırakalım.
AK Parti İstanbul Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı için şu sıralarda İstanbul Fatih Camii'nde cenaze töreni düzenleniyor. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Numan Milletvekilleri, parti teşkilatından çok sayıda isim de cenaze törenine katılanlar arasında. Fatma Sevim Baltacı Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı önünde dün akşam saatlerinde bir trafik kazası geçirdi. Yaralı olarak Ok Meydanı Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırılan Baltacı tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 43 yaşındaydı Fatma Sevim Baltacı ve şu dakikalarda İstanbul Fatih Camii'nde son yolculuğuna uğurlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan cenaze törenine katılıyor. Fatma Sevim Baltacı siyasi hayatına 2015 yılında Fatih İlçe Kadın Kolları'nda başlamıştı. 2016-2023 yılları arasında İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyeliği yaptı. Teşkilatın çeşitli komisyon ve birimlerinde görev aldı. AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyordu Baltacı. Dün akşam saatlerinde AK Parti İstanbul İl Başkanlığı binası önünde geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sabah saatlerinde sosyal medya hesabından bir taziye mesajı paylaşmıştı. Mesajında Cumhurbaşkanı Erdoğan geçirdiği trafik kazası sonucu vefat ettiğini büyük bir teessürle öğrendiğimiz AK Parti'mizin İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı kardeşime Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yol arkadaşımızın kıymetli ailesine, sevenlerine ve tüm teşkilatımıza başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Sabah saatlerinde sosyal medya hesabından paylaştığı taziye mesajında bu ifadeler yer aldı. Dakikalar önce Fatih Camii'nde cenaze namazı kılındı. Fatma Sevim Baltacı son yolculuğuna uğurlanıyor. Edirnekapı Tokmaktepe Mezarlığı'na defnedilecek. Cenaze namazının hemen akabinde 43 yaşındaydı Fatma Sevim Baltacı ve dün akşam saatlerinde trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Fatih Camii'nde ikindi namazına müteakip bir cenaze namazı kılındı. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda musallada bulunan, Hakk'a uğurlayacağımız Fatma Sevim Baltacı kardeşimiz, yol arkadaşımız, dava arkadaşımız, yine musallada bulunan Sabriye hanımefendi ki 95 yaşında, Hakk'a uğurlayacağız. Tabii Estağfirullah, Bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadıcıdır. Ve Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz, gideceğiz. Tabi Sabriye hanımefendi 95 yaşında bir büyüğümüz. Mekanı cennet olsun inşallah. Fatma Sevim kızımız, kardeşimiz, yol ve dava arkadaşımız. Dün akşam tabii bir kaza ile o da ebediyete uğurlanacak. 40 yaşında bir genç evladımız, kızımız, hele hele bir dava yol arkadaşı olarak haberi aldığımızda hakikaten adeta vurulmuşa döndük. Dava ve yol arkadaşlarının böyle birbirleriyle umulmadık anda bu tür imtihanlara tabi olmaları kolay değil. Ama biz biliyoruz ki Estağfirullah, Bismillah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ. Ölüm, hayat, hepsi bizim için birer imtihan. Ve yine burada da böyle bir imtihanı yaşamış oluyoruz. Ben bütün yol arkadaşlarına, bütün dava arkadaşlarına sabrı cemil diliyorum. Helalliği filan zaten yaptınız. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın inşallah. Ben inanıyorum ki Fatma Sevim kızımız, evladımız, kardeşimiz inşallah bu yolda o ebedi aleme inşallah Rabbimin müjdesine ulaşacak şekilde gidiyor, gidecek. Ve Rabbim bizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin diyorum. Bütün ailesine de en kalbi olarak hislerimle sabırlar diliyorum. Allah'a uğurluyoruz. Bundan daha güzel herhalde uğurlama olmayacaktır. Ruhi için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhterem Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Her iki cenazemiz de Edirne Kapı Tokmaktepe Aile Kabristanlıklarına inşallah defin yapılacak. Fevzi Paşa Caddesi'nde araçlar mevcut. Gelecek olanlar servislere geçebilirler.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı'nın cenaze törenine katıldı. Cenaze töreninden görüntüleri ekranlara getirdik. Cumhurbaşkanı Erdoğan merhumeye Allah'tan rahmet diledi, yakınlarına başsağlığı diledi. Az önce konuştu. Dualar eşliğinde AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Fatma Sevim Baltacı son yolculuğuna uğurlanıyor. Fatma Sevim Baltacı Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı önünde trafik kazası geçirmişti dün akşam saatlerinde. Yaralı olarak Ok Meydanı Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak ne yazık ki tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Fatma Sevim Baltacı 40 yaşındaydı. Siyasi hayatına 2015 yılında Fatih İlçe Kadın Kolları'nda başlamıştı. 2016-2023 yılları arası İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyeliği yaptı. Teşkilatın çeşitli komisyon ve birimlerinde görev almıştı. AK Parti İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılığı görevini yürüten Baltacı son yolculuğuna uğurlanıyor.